Evet değerli takipçiler, şu an Demirdokum Netron bir kombimiz var ve F04 arızası veriyor. F04 arızası neden verir? Şöyle gösterelim. F04. F04 arızası ateşlemenin olmadığı veya yanma odasında yanmanın gerçekleşmediğini gösteren bir, bildiren bir arıza kodudur. Şu an biz size bilgi amaçlı bu şekilde video çekiyoruz. Şu an müşterimiz evine yeni geldi. Şu an aboneliğini daha yaptırmadı, doğalgaz aboneliğini. Şu an gaz olmadığı için biz bakımını gerçekleştirdik. Şu an cihazımızı çalıştırmayı müşterimiz Mesut Bey'e gösteriyoruz. Musa Bey'e, pardon, Musa Bey'e gösteriyoruz. Tabii ki gaz olmadığı için de F04 arızası veriyor. Sizin de başınıza gelirse bilgi amaçlı bu videoyu çekmek istedim. F04 Demirdokum Netron'un F04 arızası gaz olmadığında yapar, yanmanın gerçekleşmediğinde yapar. Bilginiz olsun. Herkese hayırlı işler.